Merhaba Antalya.
Merhaba Türkiye.
Merhaba dünya.
Saat dört on yedi. İnsanlar yeni güne uyanmamıştı henüz. Tarih altı Şubat iki bin yirmi üç. Gün pazartesiye dönmüş. Tan ağarmayı bekliyordu ve her yer karanlıktı. Sarsıldık birden. İnsanlık yıkıldı, güneş yok topraklarında. Evet, o gün, işte o gün. Anadolu'da güneş doğmadı.
Ve büyük bir sarsıntıyla yakalandı uykularında insanlar Kahramanmaraş'ta. Önce yedi virgül yedilik büyük deprem ve sonra yedi virgül altı yıktı Türkiye'miz. Ve asrın felaketiyle Türkiye'miz karanlığa büründü.
Bizler Afro Antalya topluluğu olarak, bizler Antalya'daki Afrikalı öğrencileriz. Afrika'daki otuz dörtten fazla ülkeden Antalya'ya üniversite öğrenimi için geldik.
Biz Akdeniz Üniversiteliyiz. Biz Antalya Bilim Üniversiteliyiz.
Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Özlenen Özkan ve Profesör Doktor İsmail Yüksek hocalarımıza bize sağladıkları imkanlar ve özel asrın afet karşısındaki önderlikleri için teşekkür ediyoruz.
Topluluğumuza destek veren Akdeniz Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Turhan hocamıza teşekkür ediyoruz. Bu süreçte akademik danışmanımız Profesör Doktor Orhan Özçatalbaş hocamızla birlikte yürüyoruz.
Deprem sadece Türkiye'yi değil, tüm insanlığı sarsıttı.
Sallayıp yıkılan yapılara bakmaktan kaçınırım. Ağlarım ağlatmam, hissederim söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. İçim yanar, yola düşer ağlarım. Ben Komor Adalar'dan Ahamada Mous Ambou, Afro Antalya Topluluk Başkanıyım. Tüm Afrika olarak, tüm dünya olarak acınızı paylaşıyoruz Türkiye'm. Başımız sağ olsun.
Um, orúkọ mi ni Taiwo Fatai, mo wá láti Nàìjíríà. Mo gbọ́ àwọn ìròyìn deprem tó ṣẹlẹ̀ ní Turkey pẹ̀lú ìbànújẹ́ dẹ̀ ni àwọn ìròyìn yìí fi bá mi. Títí átà yẹn náà dùn mí gan. Mo dẹ̀ ṣàdúrà sí Ọlọ́run kó jẹ́ kí ìlú náà kó bá wa dá gbogbo àkólọ wọn padà. Àmín.
Hi, I'm Gabriel from South Sudan. Our heart goes out to you at this difficult moment, wishing you peace, courage, love, and comfort at this sorrowful moment. We keep thinking of you and praying for you, Kahramanmaraş.
السلام، معكم عبد الجليل من المغرب. آه، حنا متضامنين معكم تركيا. الله يرحم الناس اللي توفاو والله يشافي الناس اللي تصابوا، وقلوبنا ديما معكم كيليس.
Je suis Abdelmohamed du Burkina Faso. Nous sommes ensemble pour panser les blessures causées par le tremblement de terre.
السلام عليكم، كي حنا في مستعين زك المغرب. آه، ايت اظن راه حدا ونح بلي القلوب نحد العقول نحن نديدون. يرحم ربي ولي موتنين يعاون كل ولي سنين ان شاء الله.
मेरा नाम फरहान है, मैं पाकिस्तान से हूँ। मैं एलाज़ग के ज़लज़ले मुतासरीन के लिए इज़हार ताज़ियत करता हूँ। मैं दुआ करता हूँ कि वो इस वक्त से जल्द से जल्द गुज़र जाएँ और मैं आपके गम में बराबर शरीक हूँ।
ስሜ ጃስሚን ነው። ኢትዮጵያዊ ነኝ። በአዲያማን ላሉ በመሬት መንቀጥቀጥ ምክንያት ለተጎዱ እህት ወንድሞቻችን እና ለመላው ሀገሪቱ መጽናናትን እንመኛለን።
Atsɛɔ mi Sabina, mijɛ Ghana. Nɛka ya kɛ yɔ sna be ni wɔyɔɔ mli lɛ, wɔkɛ nyɛ yɔɔ ni wɔsɔle ha bo Malatya, wɔnsumɔ bo.
Me din de Bis, mefiri Ghana. Um, mmerɛ dendenden wei mu, yɛka mo ho, yɛdwen mo ho, ɛwɔ akoma mu, yɛne mo bɔ mpaeɛ. Medɔ wo, Gaziantep.
Assalamu alaikum, ke toxoni Abdullahi Galle dani baka Mauritania. Ke balaw be ga dabari Turki noxo ke, o duwana Allah a su ko mante maxa, Allah ga ni tanga, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumi Hamza Imajinta zidij kho Harar Ethiopia binta. Turki bizit khalak adach nik nik sababe zimotash lem Allahu rahmet ishleyu zelamaç lem Allahu qorra be farajas yedij.
Hatay, seni seviyorum.
Kahramanmaraş, seni seviyoruz.
Adıyaman, seni seviyorum.
Seni seviyorum Diyarbakır'ım.
Malatya, seni seviyorum.
Osmaniye, seni seviyorum.
Şanlıurfa, seni seviyorum.
Kilis, seni seviyorum.
Elazığ, seni seviyorum.
Adana, seni seviyorum.
Gözümüz, gönlümüz hep seninle Türkiye.
Bize bu yükü taşıyacak güç, ayağını sürçütmeyecek akıl ve kalp ver Ya Rabbi.
Kararlıyız, insanı yaşatacağız, dünyayı yaşatmak için.
Barış ve dostluğu paylaşarak yürüyeceğiz birlikte geleceğe.
Birlikte yükseleceğiz çalışarak, insanlık değerlerini bayrak yaparak.
Hep seninle, hep birlikte Türkiye.
Başınız sağ olsun.
Başımız sağ olsun Türkiye.
Geçmiş olsun Türkiye.